Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün eee iki uçuş vloguma hoş geldiniz. Kanalın ikinci vlogum. Eee Çardak Havalimanı'ndayız. Eee, bugün yurt dışına çıkıyoruz. Hadi o zaman vloga geçelim. Burada şöyle göstereyim. Şöyle gerçekten harika yaparlar. Çok güzel bir yer. Annemler valizleri yükledi. Şimdi eee zaten uçak birazdan mı gideceğiz bilmiyorum. Hadi o zaman uçağa geçelim ya da başlayalım. Bakalım eee nasıl eee, tabela. Böyle. Anlayanlar bir yazsın. Çanta neden aldım diyorsanız zaten dört tane valiz götürüyoruz. Ee, yani yurt dışında bir sürü şey kullanmam gerekecek. Zaten orada ama böyle baya baya fazla şey götürmem gerek diyenler için söylüyorum. Zaten orada öyle şeyler satılıyor yani. Türkiye'de e, paramı kendi e, paramı harcasam bana kızılacak şimdi. Yakında başka bir yerde yurt dışı vlogu çekilecek ama onu e, böyle gittikten geldikten sonra böyle editleyip paylaşacağım. Ama İngiltere, ay kaçırdım. Neyse. Ee, yurt dışı yani bugünkü yurt dışı vlogu gelecek. Hadi o zaman nereye gideceksek geçelim. Şimdi gördüğüm tabloyu okuyacağım. Hareket kabiliyeti kısıtlı yolcuları ilaveten bebek ve hamile ve daha hızlı erişim gereksinimi. Bro. Tabelaya bakar mısınız? Devamı için tıklayın.